Önce bir tane hızlı sağlam bir at mı alsak ya? Bu at çok cacık ya. Ama bunu alması da burada zor değil mi ya? beş level olunca tabii zırt da. Sağa sola koşacak manyak gibi.
E, tarlamız yok ki. Tarlamız olsa rahat alırdık abi.
Şimdi bu at arabasının arkasına kaç tane duvar üst üste koyulur? Ne diyorsun? yüz puanlık aile sorusu, hadi bakayım.
Bilemedim.
Yani böyle en az iki duvar koyup üzerine bir tane tavan koyup katapult üstüne koyma peşindeyim. Ki katapultu yapmışım ya maşa. Ee, öyle, öyle bir şey olabilir mi? Ama ilk başta bir temel koymamız gerekecek galiba.
Yo, ben katapultu ben bastım abi.
Tamam işte onu diyorum. Yani basmışım da.
Az, az önce bastım.
Wall.
Yani bu top bir işe yaramayacak mı?
Abi sıkıntı diyorlar ya. Yanlışlıkla vücuda değil kola gidersek beklersin eltinin dolmasını diyor adam. Bir de dört yüz torpor veriyor. Bilmiyorum hayvanın kaç torporu var acaba? Şimdi arkamızda olacağını düşünürsek doğal olarak ben üstümdeki şeyleri, malzemeleri adam attım ya. Şaka mısın? Buna bir şeyler koyuluyordu. Onu hatır... Aha. Ha, buna koyduğun zaman direkt şey oluyor lan. Olur. Hatta iki tane mi koysaydık ya?
Niye abi?
Foundation'ı koyduğun zaman direkt tavana benziyor. Yani foundation ince oluyor, anladın mı?
Hmm. İyi o zaman.
Normalde foundation buradayken buraya gelince böyle oluyor. Ananı. Üstüne koymuyor be. Deme ya. Can't place stone double door structure is too high above the platform. Çok yukarı koyamıyorsun. Ya tek katlı mı yapılabiliyor bu sadece yani? Dur bakayım lan, ramp olur belki. Arkın işleri ama saçma sapan şeyleri kabul edebilir, belli olmaz. Yok, etmiyor. İki kat yüksekliğinde koyamıyorsun abi bunun üstüne. O da ne olur biliyor musun? En iyi ihtimalle orada bu at arabasını yukarı bir yere çıkartırsan bir işe yarar. Ki o da zor tabii. Nereye koydum lan? Tavanı bir yere koydum ama nereye koydum Allah bilir. Şunun üstünde dururken tınk diye koyma sesini duydun mu? Nereye koydu acaba? Zaten bunu buna ha, koyu duruyor aslında. Valla yeterince yukarıda da olabilir ha.
Dur bakalım. Bizde kerkenez var. Deneriz. Oh. Çocukluğunda kaçırmıştık bu. Üvey bu. Oğlum buna olur gibi ya bu.
Ne abi?
Şu anki muhabbet.
E oldu işte.
Ya ne yapıyorsun arkadaş? Üstüne çıkamıyorum, merdiven bug'lı. Heh. Tabii şöyle gövdesine tıkşın tıkşın vuracağım. Valla olabilir gibi. Bence olur böyle gayet kolay. Fıtık fıtık. Ama böyle bir yetmiş seksende falan ilk başta bir denesek daha mantıklı gibi geliyor bana. Oha. Ee, yüz yirmi beş üstü bir tane yüz kırk beş dediğin gibi yukarıda var. yüz bak yüz otuz beşi deneyebiliriz aslında. Erkek. Bu bizim yanımızdaki şeyde. Yani bizim evden buraya gelirken ki göl, nehir neyse orada. Burayı deneyek mi? yüz otuz beş.
Olur abi. Şu üstümdeki gübreleri bir atayım da.
Belki belki bayağı... Nereden buldun o kadar gidiyor?
Ben şey top almıştım da. Bok böceği.
He.
Bayağı üretmiş.
Ya bu namussuz oyunun bazı özellikleri bayağı iyi öbürüne göre. Şu su kaynakları olsun. Bayağı bayağı tatlı özellikleri var. Ulan var ya, onun görseli, onun optimizasyonuyla şunun içeriği olsa ya, hani bina yapımı, dekoru, ıvırı zıvırı.
Yapan şirket de farklı bir şirket değil ki abi.
Yani
Aynı adam var.
hayır, namussuzlar bile biliyor yani. Bazı şeyleri biliyor, özellikle onu koymuyorlar buna geçsin diye millet. Benim tahminim o. Bilmiyorum, komplo teorisi mi dersin, ne dersin? Bazı şeyleri özellikle ona koymuyorlar. Merdivene zıplayıp binmek lazım. Ya K moduna geçilmiyor bir de şunda. Allah'ım yarabbim. Al ulan foto mod.
Dur abi ben o atı getireceğim sana. Bir tane daha havuç bekliyorum.
He.
Bir tane çıkmış.
Yalnız fotoğraf modunda hala benim mouse'da dönüyor abi mancınık.
Bir tane.
Seni Allah canını almaya. Manyak mısın ya?
Ya çıldırırsın ya. Ne alakası var? Fotoğraf. Foto moddayım. Foto. Ankara yolundayım. Ankara. Fotoğraf modu bu ya. Kendimi çekemeyeceğim ha.
Kaba, kaba yiyordu galiba.
Aynen. Ak- Aquatik yüzde elli beş yaptı tabii. İki tane yoluyor. Yanında yüz otuz iki de çocuğu var.
yüz otuz iki ise mutasyonudur abi o.
Ha, yüz otuz iki. Rengi falan değişik zaten babasından. Babası. Aynen babası. Babasının peşinde dolanıyor. Ah, bunu aldım. Al bunu da aldım. Al mantarlar senin olsun. Ha, ilgi de görür bu. Gel lan. Aha da böyle bineceğiz.
<laughs> Ben bana bak abi, bana bak. <laughs>
Şeyden K moduna giremiyorum ki. Neredesin? Ha, aklıma geldi biliyor musun? Sandalye koyayım diye de. Dedim o kerkenes vurdu mu kırar onu ya.
Kırsın abi yolda giderken en azından.
E, o da doğru. Ama şey katapulta oturabiliyorsun ya. Dur. Ben oraya doğru gidiyorum o zaman. Oturdun. Karnın tok, sırtın pek.
Evet evet.
Hadi bakayım. bin iki yüz metre.
Hem de deri koltuğa oturdum. Deri koltuktayım.
O beleş miydi, o da mı otuz dolardı?
E ben modun ya.
Ha, modun bu.
Şey, bu otuz doların içinde galiba. Adı neymiş bunun? Chair diye yazdım ama. Yok bu Fancy Ar Arm Chair.
Ah, hız, hızlı kes ya. Neye takıldım abi? Çekil ya. Dur şurada bir... Evet, health'imiz dört yüz yirmi beş. Tutmayın. Dans ediyor bizim at. Hop. Bir zıplıyorsun nehirden karşı karşıya. Abi.
Oh yok artık kıza bak.
Ama bir de çıkabilsek şu tek demese, kasmasa da içine girmese.
İstiyorsan ben süreyim abi. Geri bilmiyorum ama.
Burası işte şu an şeyle kapışan arkadaş. Şöyle gıçımız ona dönecek. Ama o arkadaşı kurtaralım.
O zaman sandalyemizi bir alalım.
Bilmiyorum kendi başının çaresine bakabilir mi de. O ne lan? Ulan öldü zannettim ya. Yalnız çocuğu da var onun.
Galiba.
Evet. Şu spino'yu hallet. Şu zıplayan dallama işte büyük.
Balık yemezse ölecek. Yemedi.
Bam!
Yemedi.
Tamam. Aha da şu namussuz. Oğlum altı nokta iki K torpor var bunda. Bu katapult sözde. Aa, oğlum timsah var. Kaç levelsin? Ee, dört yüz torpor yiyor oğlum bildiğim kadarıyla. Abicim buyur sen direksiyona geç.
Geliyor bu, geliyor bu ama ama geliyor bu, geliyor bu.
Tamam sen direksiyona geç.
Ama gövdesini oturtmak lazım. Zaten gelmesi lazım. Dur dur, çok hareket etme. <clears throat> Yemedi torpil. Az ilerlet. Neresine vurdum ben bunu? Anasını satayım.
Aa, atı.
Bu ne lan?
Atı yedi.
Mission abort. Mission. Atı yedi ne? Bütün her şey gitti değil mi?
Evet.
Ulan senin çocuğunu da alacağım. Seni de alacağım. Dur. Ee, bizim malzemeler mındar mı oluyor öyle olunca onu merak ediyorum ben şu anda.
Ona bakmaya çalışıyorum da. Yo, buradalar herhalde.
Ben de.
Yo. Gitmiş. Cici.
Tamam. Farklı, farklı taktik. Ee, taktiği değiştir.
Aa, Kozmo'yu bıraktım. Kozmo'yu da. Lan. Bırak lan Kozmo'yu.
Oğlum Kozmo onu dövmesin de. O bize lazım şu an. Belli ki at arabası out. Aa, bir dakika. Farklı, farklı şekilde yapacağız ya. Bir dakika, bir dakika. Burası bayağı sulak bir yere benziyor.
Evet.
Raftın üzerine yapalım. Yani ee, bilmiyorum, bakacağım şimdi.
Var mı ki?
Bir tane raft. Ee, iki sütun koysak, üzerine şeyi koysak, hangi tarafıma gelirse gelsin dönüp vurabileceğimi düşünürsek. Yani maksat farklı şekilde almak. Katapult. Lan katapultun bari cephanesini alaydım. Katapultun bari cesane. Pinto atı ulan o mu geldi aklıma. Yıllar önce World of Warcraft'ta öyle bir at satılıyordu da. Ee, kırk tane diyelim. kırk da çok sanki ama demişken diyelim ya. Bunları üzerime alsam orada mı craft? Yani ne fark ediyor burada edeyim iki dakikada. Vallahi mı? Çanta dürbünde gözüktü mü? Deme ya. Bakacağım. Bu craft'te de dursun. Üzerinde oturmam gerekmiyor inşallah. Aha. Vallahi cephaneyi bulduk. <laughs> Sadece cephane.
Geldim abi, ne yapıyoruz?
Sadece cephane kalmış, evet. Şeyde chatte söylediler ya. Adam asker adam ha. Herif direkt gördü ya. Ee, şeyini buldum. Yani at arabası gittiği zaman at arabasının lootunu şeyden alıyorsun tabii de. Hani üstündekilerin hepsi gidiyor ama çanta haline gelebilecek bir şey varsa o gitmiyor. Ee, ne desin? Aa, sana bam. Şu arkadaşın options. Şunu kapat. Şöyle. Hmm. Öyle de fark etmez ya. Boink. Boink.
Evet, bunun merdiveni en azından düzgün çalışıyor. Ve aha. Tamam, arkadaşa doğru gitsene. Ne, ne yönden gelirse gelsin fark etmez aslında yani. Bunun kafasına koyarım ben. Ne dövüyor orada ya? Hiçbir fikrim yok.
Balık. Balık balık.
Baya dibine, yani kollarına vurmamam lazım, anladın? Onun için tepesinden bakarsam iyi olur. Mesela böyle iyidir gibi sanki. Torporuna bir bakabileceğim. Ha, ben de görebiliyorum şu an. Oha. Niye zıplıyorsun lan? İn aşağı. Hareketlere bak. Oo, ben de havada kaldı yalnız bu.
Bende de havada kaldı abi. Kral görüşürüz.
La oğlum bir in aşağı. Allah Allah. Zımbır zımbır ya. Oh, yoyoya döndü herifler. Oğlum zaten ilginç şekillerde tem yapmaya çalışıyoruz. Hadi saçmalamayın ya. Tamam dur bakalım. Anam.
Tam yavrusu zıpladı. Hayda.
Kendisi ağzına havada vuracağım şimdi. Yalnız çok şeyde çok.
Heh, bakıyor bakıyor sana bak.
Biraz geriye gitmem lazım la. Çok yukarıda yaptım ya. Çok aşırı dibime girince olmuyor. Bunu bir kısaltayım mı o zaman ya? Ha, şu an dursan diyeceğim de. Ya bir zıplama bir dur ya.
Ya.
Ağzına.
Aha.
Vuramadım.
Yanına geldi.
Neresine atıyorum ben onun ya? Ya ufaklık dur. Senin babayı, anayı pardon, ananı alalım, seni de alacağız. Heh, dur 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 dur. Aha. dört yüz otuz.
Ki.
Ha, dört yüzde kaldı. sekiz yüz. Abi dur. Allah'ını seversen dur ya.
Yapma.
Çok yüksekteyim ya. Oha. Lan. Oğlum adam.
Ee, ney?
<sighs> Ya herifi bayıltmadan temledik abi.
Hı? Abi o da geliyor bizde.
Tamam bu bizim. <laughs>
Abi yavrusu da teknede. Hadi eyvallah.
Şaka yapıyorsun.
Hadi eyvallah. Biz tame'ledik abi.
Torpora yemiyor ama. Torpor böyle.
Abi kaldı o.
Yalnız ben hasar alıyorum ha. Ben hasar alıyorum. Beni dövebiliyor İbni oradan. Vay namussuz.
Heh, tamam. Tamam tamam. Bendeymiş gözü.
Gözü bendeymiş. E tabi sen varken beni ne yapsın? Ne? Ne? Aha. Yok ya, bunu bir alçak yapmamız lazım. Böyle olmaz. Hala sende mi o?
Yok sende şu an abi.
O zaman ben uzaklaştırayım. İkinci sütunu alsan zaten üstündekilerin hepsini sana... Ha yok, çantasını da boşaltmak. Ben de değil oğlum.
Bende mi? Dur bakayım abi. Gideyim ben şöyle bir.
Veyahut da bana gelmeye mi çalışıyor oradan?
Buraya buraya.
Yo sen de oğlum ya.
Yo sana geliyor.
Taşak mı geçiyorsun hocam?
Yok sana döndü.
Ya dur şunu bir yandan uzaklaştırak da şunu.
Aa, tepedekine bak abi. Yavru tepeye çıktı.
Allah'ım ya Rabbim. La salın salın. Allah'ın bağlıları. Of, takıldık buna. Işınlanıp ışınlanıp duruyoruz. Şöyle az, az uzaklaştırayım.
Tamam ben de abi, ben de ben de. Bana döndü bana döndü.
İyi tamam.
Abi ama beni aldı şu an.
Ee, grappling hook'la kurtulabiliyor musun elinden? Az önceki videoda gördüm. Var mı yanında?
Yok.
O zaman biraz sevecek seni. Öldürmememiz lazım sonuçta. Tamam, bir kısaltsam şu arkadaşı.
E bari suya sokma.
Al hem buradan hem buradan al. Fark etmez nereden. Al, topları da koydum.
Ben kaçamıyorum abi.
Geliyorum. Nasıl ölümüne mi tutuyor oğlum? Bırakmıyorum bir yerden sonra.
Bırakmadı.
Daha öldürmedi ama. Şey gelmedi.
Armorumu kıramadığı için öldüremiyor ama suyun içine atması sıkıntı.
Ee, geldim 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 geldim. Hoppa. Hop. Arkadaşı bir bayıl. Oğlum bırak şimdi, bin şuna. Ya binsene şuna. Bam. Bam. bin dört yüz. Olmadı. Olmadı. Bana dönmesi lazım. Dön bana.
Adam hala bana vuruyor. Kırdın artık tamam kırdın.
Yok olmuyor. Önü, önü bana dönük olması lazım onun. Ya şerefsiz, ben dönüyorum sen dönüyorsun. Bir karar ver ya. Bu da şey açıyor, çıldırtacak beni ya, sokacağım. Allah Allah.
Hani bug'ına sokayım bu nedir ya? Dönsene babacığım, Allah rızası için. Ya gider gibi yapıp geri atıyor ya. O büyük kanser şu oyunda ya. Astronomik kanser yani. He, onun biraz daha karada durması lazım. Anca öyle boy yetişir herhalde. Şu an karaya çıktı. Ben de peşine verdim. Karaya kadar girdik. Mal mal dönmez suya. Bu arkadaşın beynine koyarım. Oha! Torpar alıyor mu? iki yüz elli iki yüz elli vuruyor, ben göremiyorum şu anda.
iki nokta dokuz K şu an.
Tamam.
Torparı.
Tamam tamam tamam.
üç üç yüz. üç üç yüz.
Ağız...
üç yedi yüz.
Ağzına burnuna.
Canı gitti şu an. dört iki, dört altı, beş, beş buçuk,
Dönme. İşte kaçması var bunun bir de. Takip etmemiz lazım. Sende mi o? Yok, kaçıyor ya bildiğin. altı bin iki yüzde beş bin dört yüz. Peşine verme şansın var mı? Ee, aha.
beş dokuz yüz. Bayıldı.
Taha! Göt. Çocuğunu da alacağım lan. Çocuğunu da al. Nerede çocuğu? Çocuğu alam alabiliyoruz mu bayılınca anne?
Annesi, annesini almadan alamıyorsun abi.
Ha, ya ölecek ya alacaksın yani.
Ha.
Ne lazım? sekiz tane çürümüş et. Var mı lan üzerinde?
Attım içine.
beş tane de bende var.
Attım.
Ah. Allah'ın cezası.
Yavrusu zaten, yavrusu zaten bunun başında bekliyor.
Ha. yüz otuz beş dolar. Ama tabii bunu daha yüksek level alacağız değil mi?
Aynen.
Olsun. Tamam. Sal. Salda kelkenes tava. Olur abi. Çocuğunu alıp düşmanı olarak yetiştirin diyor.
Abi
Böyle de bir psikopatlık ama. <laughs> Ya yok artık. Çocuğunu alalım, büyütelim. Anneyi onunla dövdürelim. Yok, anneyi alıyoruz oğlum. Anneyi alalım, eğitelim, sonra çocuğunu gelip yedirelim. İyice bokunu çıkartalım olayı. Aha. Ahan da geldi.
seksen beş var abi.
Evet. Çocuğu nerede? Çocuğu nerede? Ço ço çocuğu. Oğlum. Çocuk nerede? Ha, çocuk burada. Dedim çocuğunu da alacağım dedim. Ya buraya. Ee, al sana çürük et. Normal et de yiyordum galiba ya. Temlerken çürük de. Oğlum korktum lan, Allah canını alma ya. Vallahi anlamadım biliyor musun?
Niye? <laughs>
Basiliski ya. Oğlum bu nereye gitti ya?
Abi bunun şeklini değiştirmişler ya. Bunun boyası böyle değildi.
Ne? Bas Basiliski mi şeklinde demiştin?
Aynen, bunun boyası böyle değildi. Gözleri biraz daha böyle büyüktü.
Ha, buna şey lazım.
Bakamıyorum ki gözüne. Bana bir bakıp durmasan.
Abi yandan doğru dönüyor ya.
Geldik mi?
Geldik. Geldiniz. Geldik. <laughs>
Ee, bir tanesi gelmedi abi.
Bir tanesi. He, yılan. Ama.
Basilisk gelemedi. Ben bir daha gidiyorum.
Ker. Allah Allah, ben de açık mıyım?
Her seferinde bir hayvan mı?
Yok canım. Aha da sana kerkenez.
Aa, gelmiyor hayvan.
Ver bir, ver bir eğerini. Şuna.
Bu robot bir şeyler peşinde abi.
Hayırdır ya.
Galiba burayı yok etmeyi düşünüyor.
Allah sonumuzu hayretsin. Hoppa. Tın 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 tın. Ne vuruyor bu? yüz iki.
Yavrusu nerede abi?
Ee, kenarda şeylerin yanında. Yani bizim base'den çıkar çıkmaz sağda.
Et atalım da ölmesin.
Lan sağ tuşta. Ha, solla solu vuruyor. Sağ ile sağ vuruyor. Tutması mı C ile o zaman? C ile de tutmuyor. Neyle tutuyor la bu?
Basılı tut abi. Sağ ya da sol tuş.
Ha. Tamam. Ya.
Bırakmak için de aynısını yapıyorsun.
Ya ben götüreceğim şimdi. Bizimkiler sıkacak. Elindeyken sıkmıyor. Bıraktın sıkıyor.
Bırakman lazım.
Basılı tutuyor. Yere de vurabiliyorsun. Kapanabiliyor mu? Aa, ha. Avucumun içinde kapandı oğlum herif. Vay arkadaş. Nasıl kapandın ya? Sağlam bir de ya. Uh oh. Ha yok tamam. Fall damage falan zaten yoktu galiba bunda.
Yok. Onlar yemiyordu.
Fiu. Aleykümselam. Aleykümselam. Fiu. Oğlum fareyi bile aldı la bu.
Koca koca hayvanları tutuyor. Bunu quest nasıl taşıyorsun da merak ediyorum ha. Hop. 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 Sağıma bir ankilo, soluma bir ankilo. Şöyle bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Vallahi tuttuğunu yalan eder bu. Hiçbir şey yapamıyor çünkü ya. Oğlum Megalosaur benden kaçıyor mu? Ha, Megalosaur'u tutamıyorum lan. Evet. Tutmadım, biraz can sıkabiliyor sadece, o kadar. Aa, ikisiyle birlikte de vurabiliyorsun. iki yüz on dört vuruyor ikisiyle birlikte. Yani iki mouse tuşuna birden basıyor. İkisini birden bam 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 kafasına vuruyor. Ulan çocuğunu bile tutmuyor. Anasını tutamıyor ya. Bunları ayarlamadılar. Yoksa küçük bir şey. Onu tutuyor olmam lazım.
Aslında o linkleri tutacaksın abi, bırakmayacaksın.
<laughs> Tutacaksın, bırak.
Ezi, e, eziyet çektireceksin.
Onun da teymi ayrı bir arıza. Oo, ayı tutar mı lan bu? Yok. Heh. Yalnız bana da hiçbir şey saldırmıyor. Yanlarından fıtı fıtı geziyorum. Üstündeyken teleport çalışır herhalde. Artık çalışması lazım yani. Abi bayağı bully ya. Yani tutabildiğini garanti öldürüyor. Adam. Eğerine falan arkasına bayağı tulum mu koymuşlar yani, yatak. Gerektiği yerde açıyorsun yatıyorsun.
Nasıl ya, yatak mı olmuş yerinde?
Se- şeyine bak, eğerine bak.
Aa, aynen.
Abi iki elini kullanıyor, şeyleri kullanmıyor. Üst, üsttekileri hiç kullanmıyor ya. Üsttekiler tamamen görsel. Arkadaşını falan da tutuyordu bu değil mi ya? Bakayım.
Gitmedi herhalde.
Aynen.
Aldı.
Hop piu.
Bir yerden bir yere mi gideceksiniz? Hemen.
<laughs> Hemen fıtı fıtı götürür.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.